İkizler Burcu. İkizler arketipinin temeli, zihin, merak, bağlantı. İkizler insanın dış dünyaya ilk çıkışını temsil eder. Gözlem, iletişim kurma, öğrenme ve veri toplama. Temel motivasyonu bilgi toplamak, bağlantı kurmak, ifade etmek, hareket etmek, zihni canlı tutmak. Arketip özüne bakalım. Kendimi, dünyayı ve diğer insanları konuşarak anlarım. İleri seviye psikolojide ikizlerin zihinsel ekosistemi. İkizlerin zihni sürekli çalışır. Fakat bu kaos değil, ağ mantığıdır. Zihin modeli nasıldır? Çoklu veri bağlantısı, hızlı geçiş, anlık öğrenme, hafiflik ve esneklik. Bir bilgi yetmez, örüntüyü görmek istiyorum der. Duygusal mekanizma ise ikizler duyguyu bile konuşarak işler. Sessizleştiğinde genelde kafası doludur. Gölge dinamiklerine bakalım. Gölge 1, parçalı zihin. Yani odak kaybı var. Her şeye aynı anda başlar, bitirmek zor gelir. Gölge 2, yüzeyselliktir. Bilgi çok, derinleşme az olabilir. İlişkilerde de duygusal mesafe yaratabilir. Gölge 3, aşırı uyumlanma. Karşı tarafın enerjisine göre tonunu, tarzını hemen değiştirir. Bu bazen samimiyetsizlik algısı yaratabilir. Gölge 4, kaçış, yani mizah perdesi, zor duyguları şaka ile geçiştirme eğilimi vardır. Üst seviye yönleri. İkizler derinleştiğinde inanılmaz bir güç açılır. Üst düzey iletişim, dil yeteneği, hikaye anlatıcılığı, hızlı öğrenme, öğretme, sosyal zeka, uyumlanma ile kriz çözme. Anlamı bağlayan kişi enerjisi vardır. Yönetici gezegen Merkür zaten hava formundadır. Merkür ikizler prensibi nedir? Sözcükler aracılığıyla bağ kur, bilgi akışını yönet, zihinsel esneklikle sorun çöz, merakı canlı tut. İkizleri anlamak için onun ritmini anlamak gerekir. Hızlı, kıvrak, çok yönlü. İkizler ilişkilerde nasıldır? İlişkide en önemli ihtiyaç iletişim ve zihinsel tempo uyumudur. Partneriyle konuşmayı, tartışmayı, gülmeyi ister. Monotonluk ilişkiyi öldürür. Zihinsel sadakat, duygusal sadakatin bile önüne geçebilir. Gölge taraf, duygusal bağdan kaçma, ben biraz kafa dağıtmaya gidiyorum modları ama güvenli olduğunda da çok nazik, oyunbaz, hafif ve neşeli bir partnerdir. Ev temalarıyla ileri seviye ikizlerden bahsedelim. Burada birkaç evi anlatacağım şimdilik sadece. Üçüncü evde ikizlerin doğal evi zaten. Bilgi, eğitim ve kardeş temaları var. Yedinci evde zihinsel uyumlanma arayan ilişkiler. Dokuzuncu evde ise öğretme, öğrenme döngüsü var. Seyahat, akademik merak vardır. Somut örnekler. Bana bir şey anlat enerjisi. İkizler biriyle buluştuğunda önce ortamı tarar. Kim ne diyor, ne öğrenebilirim? Bunlara bakar. Diğer örnek, duygu değil kelime ister. Sevgilisinin onu anladığını gösterebilmesi için konuşması gerekir. İşitseldir. Diğer örnek hızlı fikir değişimi. Sabah başka, akşam başka plan. Bu bir kararsızlık değil, zihinsel adaptasyon anlatır.
Haritanızda ikizler etkisi var mı? Zihniniz hızlı mı çalışıyor? Yorumlarda buluşalım.